Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Evet arkadaşlar, Mızraklı İlmihal dersimizden namazın farzlarıyla alakalı konuları konuşmaya başladık. Geçen dersimizde namazın farzlarının ikiye ayrıldığını, içindekiler ve dışındakiler, daha fıkhi ifadeyle şurutu ve erkanı e, şeklinde bir tanımlama yaptık. Namazın şartları, şeraiti diyelim daha doğrusu. E, mızraklı yedi tane olduğunu söyledi. Hadesten taharet, necasetten taharet, setre avret, istikbali kıble, vakit ve niyet, bir de iftitah tekbirini de namazın dışındaki şartlardan yani şeraitinden saydığını ifade ettik. Namazın içindeki şartlar ise arkadaşlar kıyam, kıraat, ruku, sucud ve kade-i ahire olduğunu da ifade ettik. Geçen derslerde işte hadesten taharet ne oldu? İşte dedik ki hadesten taharet abdest ve gusül almak. Necasetten taharet bedenimizde, namaz kıldığımız yerde, elbisemizde bir e, necasetin, pisliğin bulunmaması demek. Setre avret, avret bölgesinin kapanması demek ki bunu konuştuk. İstikbali kıble, kıbleye yönelmek. Vakit, işte namaz vakti girmeden namazın kılınamayacağı. Niyet, işte namaz vakti çıktıktan sonra da namaz kazaya kalır. Mesela sabah, bugün bazen şu yanılgıya düşülebiliyor. İşte sabah namazını hocam uyanamadım, işte edasını kılıyorum. Hayır, güneş doğduysa o kazaya kalmıştır ve kaza diye niyet edeceksin. İşte vakit ve niyet meselesi, işte nasıl niyet edeceğiz? İşte niyette tayin şarttır arkadaşlar. Bunu ifade edelim. Hangi namazı kıldığımız belli olmalıdır. Öğlen mi, ikindi mi? Ya Rabbi namaz kılmaya diye mutlak niyet olmaz. Evet, nafilelerde bu olur. Mesela öğlenin sünneti demesen de o, o vakitte sünnet kılsan o öğlenin sünneti hamledilir. Ama vacip ve farzlarda tayinin şart olduğunu bilelim arkadaşlar. Niyeti de dedik ki üç şeyle tamam olur. Ee, hangi namaz vacip, sünnet midir, müstahap mıdır bunu bilmek ile ee, işte vesaire, işte kalbinden e, dünya umurunu, işlerini çıkartmak ile Allah Azimüşşan'ı görmüş gibi bilip ibadet etmekle dedik. Bir de iftitah tekbiri, ellerin kulaklara kalk kalkacağını, tekbir işte Allahu Ekber, tazim ifade eden ifadeler olması ve kalbinden de bunu hazır olmakla olduğunu ifade ettik. Ee, kaza namazı kılınırken de arkadaşlar bu tayin şarttır. Evvelki öğlenin kazası veyahut da en sonki öğlenin kazası. Mutlak öğlen kazası dediği zaman da bu kaza açısından, niyet açısından sorumludur. Bu namazın kaza yerine geçmeme ihtimali bile söz konusudur. O yüzden tayinlere dikkat edin. Ya Rabbi niyet ettim. Kaza kılıyorsanız sonki öğlen, üzerime vacip olan son öğlenin kazası, ilk öğlenin kazası şeklinde tayin etmek lazım. Vaciplerde tayin, vitir namazı işte ne kılıyorsan veya işte ikindi, akşam yatsı gibi onları tayin. Nafilelerde herhangi bir tayine gerek yok arkadaşlar. Mutlak manada yapsanız bile geçerlidir. Geldik namazın şimdi arkadaşlar içindeki şartlardan, yani rükunları. Birincisi kıyam. Kıraat, ruku, sucud ve kaide ahire. Kıyam.
Üç şeyle tamam olur. Kıyama tut durmakla. Yani arkadaşlar kıyam ayakta durmak demektir. Bir kimse namaza eğer nafile namaz değilse, ilk önce öyle ayırayım. Farz namazıysa ayakta kılmak zorunluluğu vardır. Eğer bir kimse ayakta kılmaya namaza muktedir, secde yapmaya da muktedirse bu adam oturarak namaza başlasa namaz geçersizdir. Bakın şöyle bir size altın bir kural vereyim. Bir kimse secde yapmaya muktedir ise o kişiye kıyam farzdır. Secde yapmaya muktedir değilse kıyam farz değildir. Yani ben diyelim ki adamın ayağında alçı var, secde yapamıyor. Ayakta kılmasına gerek yok. Direkt sandalyeye oturur veya yere oturur, bu şekilde namaza durur. Bazılarını görüyoruz, secde yapamıyor, kalkıyor ayakta duruyor, sonra oturup sandalyeye veya yere ima ile hareket ediyor. Bu doğru bir kıl, kılım şekli değil. Ya tamamen oturarak başlayın ya yerde ya da sandalyede. O yüzden yani secde yapma ihtimaliniz yoksa kıyam sizden düşmüştür, ayakta durmak. Secde yapma ihtimali varsa o zaman bakılır. Farz namazı kılıyorsak, vacip namazı kılıyorsak ayakta durabildiğimiz kadar ayakta durmalıyız. Sonra oturmalıyız. Ayakta durmadan direkt oturarak başlarsanız o olmaz. O da namaz aynı şekilde kabul olmayacaktır. Ama nafile ise direkt yerde oturarak secdeli bir şekilde kılabilirsiniz. Bakın oturarak namaz başka bir şey, imayla namaz başka bir şey. Kitaplarda oturarak namaz derse anlayın ki secdesi yapılarak kılınan namazdır yere. İmayla kılar, kılar dersek secdesiz yapılan namaz. Mesela şu an rükû, Semiyallahu limen hamde deriz. Allahu Ekber der, secde. Bu imayla namazdır. Çünkü niye? Alnımı yere koyamıyorum. O yüzden buna dikkat edin. Kıyam, ayakta durmak neymiş? Farzmış. Binek üzerinde keyfine göre farzı kılamazsınız arkadaşlar. İlla inip yere kılmalısınız. Zaruret durumlarında binek üzerinde farz namazı kılınır. Hemen yerde normal bir şekilde kılınmalıdır. Evet. Evveli kıyama durmak. Aslında bu konuda çok malu gerek ma- meseleler var. Yeri geldikçe konuşacağız. İkinci, secde yerine bakmakta. Kıyamdayken ne yapılır arkadaşlar? Secde yapmış olduğumuz mahalle bakılır. Üçüncü, kıyamdayken iki tarafına sallanmamakla. Yani bir o tarafa insan düşüyor, bir bu tarafa. Yani bir o ayağına üzerine çıkıyor, bir, o aya- bir bu ayağının herhangi bir zaruret veyahut da bir gerekçe yoksa bu yapılmamalıdır arkadaşlar. İki, bu kıyam. İki, kıraat. Üç şey ile tamam olur. Evveli cehir, cehr okunur ise sadasını çıkarmak. Yani cehri ise dışarıdakiler duyacak şekilde olmak. Tabi bu imamla alakalıdır. Tek kılıyorsan gerek yok. Gizli okunur ise sağır olmayan kimse kendini işiteceği kadar hurufatı tasih ederek okumak ile. Bu önemli. Arkadaşlar imamsanız cehri kıraatı cehri, yani dışarıdakiler duyacak şekilde yaparsınız. Sessiz de sessiz yaparsınız. Yalnız namaz kılıyorsanız zaten sessiz kılıyoruz. Ve sessizlikte bazen dudak oynamıyor veya E, dudağını hareket ettiriyor, ses yok. Bakın, sessiz kıraat demek şu demektir. Birisi kulağını getirip ağzınıza koysa, getirip yaklaştırsa sizin okumanızı duyacak. Bu şekilde olmazsa namaz olmaz arkadaşlar. Yani sessiz kıraat demek en azından kendi işiteceğin kadar veya birisi getirip kulağını sizin ağzınıza koyduğu zaman da onu işitecek kadar bir ses çıkmalıdır. Yoksa namaz olmaz. Onun adına kıraat denmez. Mesela bir tasvirleyecek olursam, mesela dudak oynatıyor ama hiçbir harf yok. Bu adam kıraat yapmıyor ki. Kıraat nedir? Ayetlere, ayetleri harf ve sesle şekillendirmektir. Kendi işiteceğim kadar olması sessiz kıraat, başkasının işiteceği kadar olması sesli kıraattır. Evet. İkinci, Kur'an-ı Kerim'in manasını tefekkür etmek. Evet arkadaşlar, Kur'an okurken o manayı düşünerek yapmalıyız. O şuurla namaz kılmalıyız. Üçüncü, tecvid üzere okumak. Bu çok önemli. Sakın. Bakın, Kur'an-ı Kerim okunurken düzenli, harflerine, tecvid, maharici hurufa, tecvid kurallarına dikkat ederek namaz kılınmalı. Aksi takdirde namazlarınızın olmama ihtimali bile var arkadaşlar. O yüzden zor bir şey değil yani. Bir imamdan, mahallenizdeki veya bir hoca efendiden anında bu dersi öğrenebilirsiniz. Bunu bir an önce öğrenin. Allah'ın huzuruna Kur'an bilmeden gitmeyin arkadaşlar. Allah'ın huzuruna Kur'an'ı okuyamadan çıkmak ne büyük bir, aslında bir ağır bir şey değil mi? Çok büyük bir sorumluluk. Allah muhafaza. Evet, rükû. Ney? Kıyam, kıraat, rükû. Rükû arkadaşlar, rükû şu ellerimiz dizlerimize değecek şekilde eğilip sırtımızın düz, başımızın da düpdüz olması. Yani şöyle kambur gibi değil, şöyle değil, şöyle düpdüz. Yani başımız ve sırtımız böyle düpdüz olmalı. İmam Muhammed tarif ederken böyle üzerine bir şey olsa su dökülmeyecek şekilde düpdüz olmalıdır diye tanımlar arkadaşlar. Üç şeyle tamam olur rükû. Evveli rükû kemal ile varmak ile. Az önce size tanımladığım gibi. İkinci, beli ile başı beraber olmak. Yani mesela şöyle görüyoruz. E, rüküye gitmiş, kafasını şöyle kırmış. Mesela şöyle eğmiş. Hayır, başını böyle eğmek veyahut da şöyle kalkmak düpdüz ya. Standart. Yani şu an bedenim nasılsa rüküye giderken aynen bu hal üzere gitmeliyim. Üçüncü, tumaninet üzere durmak ile. Orada bir duracaksın. Hemen kalkmayacaksın. Mesela adam rükûya gidiyor. Rükûdan, hele rükûdan kalkıyor ya. Böyle mesela rükûda şöyle kalkıyor, hop hemen oturuyor. Bu olmaz arkadaşlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde tadile erkana riayet etmeden namaz kılan e, sahabe-i kirama İrci' fesalli fe inneke lem tusalli, İrci' fesalli fe inneke lem tusalli. Üç kere gidiyor kılıyor, Resulullah'a geliyor. İrci' fesalli fe inneke lem tusalli. Git namazını kıl, sen namaz kılmadın. Gidiyor kılıyor Efendimizin yanına bir daha. İrci' fesalli fe inneke lem tusalli. Üç kere. Bu önemlidir arkadaşlar. Tadil erkan biliyorsunuz mezhebimizde ihtilaflıdır. Farz mıdır, vacip midir meselesinde ihtilaf var. Yani bu ihmal etmeyin. Rüküye gittin. Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim diyecek kadar orada durmadır. Adam Subhane Rabbi, Subhane Rabbi, böyle hızlı bir şeyler diyor. Ne dediğini kendi de bilmiyor.
Rüküye gittiğimiz zaman da Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Semiyallahu limen hamide. Bu şekilde arkadaşlar. Yani şu hayatta bir namazımız var ya hakikaten. Buna da dikkat edelim. Başka neyimiz var arkadaşlar? Evet. Secde. Üç şeyle olur. Secdeye giderken arkadaşlar ayaktasın. Önce dizim, sonra ellerim, sonra kafamı koyuyorum. Ellerimin böyle olmaz. Şöyle kapatıyoruz arkadaşlar ve şu şekilde yüz hizamıza getiriyoruz. Kollarımızı yere koymuyoruz. Kadınlar böyle kendilerini kısa böyle kapatırlar. Kadınlar böyle kollarını erkekler gibi açmaz. Şöyle bu şekilde kendilerini büzerler. O şekilde namaz kılarlar. Ama erkekler şu şekilde eller kapalı, kollar açık. Karına, diz karına, yani şu baldırlar karına yapışmayacak şekilde secde yapılır arkadaşlar. Evveli secdeye sünnet üzere varmakla. İşte bu anlattım. İkinci, yüzüyle alnını beraber, yüz beraber olmakta. Yani alın ve burun beraber secdede olacak. Üçüncü, tumakninet üzere. Secdede de nedir? Orada üç kere Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la şeklinde arkadaşlar bunu ifade etmekle. Yavaş yavaş, acele, son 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 değil. Bu şekilde yapmakladır arkadaşlar. Secde böyle tamam olur. Evet, beşincisi kade-i ahira, son oturuş. Arkadaşlar son oturuş farzdır. İki rekat namaz kılıyorsun. Son oturuşu ikinci rekattaki farzdır. Dört rekatlı namaz kılıyorsan dördüncü rekattaki oturuş farz, ilk oturuş vaciptir. Üç şey ile tamam olur. Evveli erkekler peki nasıl oturacağız? Arkadaşlar oturduğumuz zaman da ellerimizi dizimin, parmaklarımız dizimizin ucuna gelecek. Yani bazıları şöyle geriye tutuyor. Bazıları şöyle ileriye atıyor. Hayır. Elimizi dizimizin üzerine koyduğumuz zaman da şunu dizimiz düşün, böyle tam ellerimizin ucu dizimizin ucuna gelecek. Yani şöyle kaplamayacağız, şöyle geri çekmeyeceğiz. Tam böyle oturacak şekilde şöyle kıbleye doğru dönecek şekilde parmaklarımızı koyarız. Erkekler sağ ayağını dikip sol ayağının ayağı üzerine oturmak ile, yani sola yatırır böyle erkekler, sağ ayağını da şöyle kıbleye doğru diker. Bu şekilde hatunlar makadını yere koyup ayaklarını sağ tarafından çıkartmakla, yani e, sol e, taraflarına otururlar. İki ayağını da sağ taraftan çıkarlar arkadaşlar. Kadınlar da bu şekilde ellerini de koyarlar. Bu şekilde namaz kılarlar. İkinci, tahiyyatı tazim üzere okumakla. Ettehiyyatü lillahi. Bunu tam bir şekilde okumakla. Eşhedü en la ilahe illallah meselesinde tabii tam göstermedim, göstereceğim şimdi. Parmak kaldırma meselesi var, sünnettir. Beceremiyorsanız yapmayın. Arkadaşlar şu koyuyoruz. Ettehiyyatü lillahi ve's-salavatü ve't-tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Böyle okumalıyız. Ettehiyyatü Değil arkadaşlar. Bu hepimizin hatası. Bunu düzeltmeliyiz. Tahiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Dikkat edin parmak meselesi. Eşhedü ella, la derken kaldırıyoruz. Şöyle tutuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde tutun. Şöyle. Şu şekilde yapıyoruz. Veyahut da bunu böyle halkada yapabiliriz. Eşhedü ella ilahe illallah. Bakın la ilahe illallah. Eğer bunu yapamıyorsanız yapmayın. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu o yüzden tavsiye etmez. Eşhedü el la ilahe illallah diyerek o şekilde ok, tahiyyat okunur arkadaşlar. Üçüncü kaide-i ahirede salavat ve dua okumak. En sonda işte ettehiyyatü salli barik, Rabbena atina, Rabbena gfirli. Onun dışında birçok dualarda yapabilirsiniz. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Efendi Hazretlerimiz bu tür dualarda yapardı. Bunlar da yapılması kitaplarımızda vardır. Evet, bunlar namazın arkadaşlar neymiş? Farzlarıymış. Ve dahi namazın kemal mertebe, kemali mertebe kabul olmasının şartı. Hmm, namazımızın kamil bir şekilde kabul olma şartları. Huşu, tabi bunlar fıkıhtan yani kurallardan öte ruh halimizle alakalı. Huşu, takva, maleyani terk, terki kesel ve ibda, ibtat arkadaşlar. Bir, huşu ne demek? Allahu Allahu azimüşşandan havf etmek. Huşu nedir? Kulun Allah'tan korkmasıdır. Ve korktuğu için o şuurla hareket etmesidir. İki, takva. Dokuz azasını haramdan ve mekruhtan arkadaşlar ne yapmakla? Hifzetmekle. Dokuz azası ne demektir? Dilimizi, gözümüzü, kulağımızı, ayağımızı, elimizi, işte insanın cinsel organını her şeyden korumaktadır arkadaşlar. Her türlü günahtan, şeylerden e, uzak tutmakla. Yani günahların genelinden sakınmakla. Maleyani terk. E bunlar namazın içerisindeki şartlar değil arkadaşlar. Yani namazın içerisinde siz gidip maleyani namazın içerisinde olmaz ki. Bu yani bir müminin namazının kemali mertebe kabul olmasının şartı derken göstergesidir desek belki daha iyi ederiz. Çünkü niye? Hani inne salate ayeti cellede Rabbimiz buyuruyor ya Bismillah. İnne salate tenha anil fahşai vel munkar. Muhakkak ki namaz insanları kötülükten ve yanlışlardan korur. E hocam ben kılıyorum korumuyor. E demek ki düzgün namaz kılmıyorsun. Huşulu kılmıyorsun, şuurlu kılmıyorsun. O zaman o namaz senin tabii ki onlardan korumaz. Bir mümin şuurlu namaz kılarsa yanlış yapamaz, aldatamaz, kandıramaz, harama bakamaz, haram yapamaz. Allah hepimize becersin arkadaşlar. Evet.
Neymiş? Takva, dokuz azasını haramdan ve mekruhtan hifzetmek. Maleyani terk etmek. Demek ne demek? Şu demek. Dünyasına ve ahiretine yaramayan sohbeti terk etmekle. Min husni islamil mer'i, kişinin Müslümanlığının güzelliğindendir. Ne? Terkuhu ma la yani. Maleyani terk etmesi. Yani ona faydasız şeyleri bırakması. Ne dünyana yarıyor ne ahiretine yarıyor. Müslümanın bunlardan uzak olması lazım arkadaşlar. Terki kesel ne demek? Namazın efalini edada üşenmekliği terk etmekle. Yani itmekte. Evet, itmeye. Sürekli gevşek hareketler olmalı. Kılarken de gevşek davranılmalı. Onun dışında da kılmak için de gevşek davranılmalı. Hani اَرَأَيْتَ الَّذ۪ي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ فَذَٰلِكَ الَّذ۪ي يَدُعُ الْيَتِيمِ. O sure-i Celle'de ifade edilirken فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ, namaz kılanlara yazıklar olsun Allahu Teala buyuruyor. Ne demektir bu? Gevşek davrananlara. Peki. Terki kesel, namazın efalini edade üşenmekle terk etmek. İptat, ezan-ı Muhammed'i okunduğu vakit her işi terk edip cemaate ve müdavemet etmeye derler. Bu çok önemli arkadaşlar. Bakın, bunu hayatınızda böyle bir düstur edinin, onun zevki bambaşka bir şey. Ezan okundu, her şeyi bırakın hemen namazınızı kılın. Bunun verdiği huzur ve rahatlık hiçbir şeyde bulamazsınız. Sokakta gidiyorsun, ezan okundu, hemen çık caminin onun önünde diyelim ki kıl namazını. Arkadaşlar inanın öyle bir huzur veriyor ki hiçbir şeyde bulamazsınız. Allahu Teala hepimize becersin. Namazın için, evet, içinde riayeti ehem olan altı şey bunlardır. Namazın içerisindeyken İhlas, tefekkür, havf, raca, rü'yet, taksir ve mücahede. Bunlar namaza. İhlas nedir? Amelinde hulus etmek. Yani ihlaslı bir şekilde namaz kılmak. Tefekkür, namazın içinde olan meseleleri düşünmek. Yani namazın içerisindeyim, namazla ilgili. İşte kıraat ediyorum, manasını düşünüyorum, Rabbimize secde ediyorum. İşte rükûdayım, boyun büküklüğündeyim. Hep bu üzere hareket etmek. E, havf, Allah Azimüşşan'dan korkmak. Bu Rabbimizden korkmalıyız arkadaşlar. Raca, Allah Azimüşşan rahmetini ummak. Böyle ümit, Allah'tan ümidi kesilecek şekilde korkmak caiz değildir arkadaşlar. Hatta bu insanı intikadi olarak dinden bile çıkarabilir. Tamamen ümitsiz. Allah-u Teala ayet-i cellede ümidinin kesilmemesi, kendisinden ümidin kesilmemesi bize tavsiye ediliyor. Raca, çok ümit var olup da korkmamak da olmamalı. Beynel havf ve raca. Korku ve ümit arasında Müslüman olmalıdır arkadaşlar. Peki. Rü'yet taksir, kendini taksir üzere bilmeli. Yani kusurluyum. Ne kadar ibadet etsem de beceremiyorum. Hani namaz bittikten sonra ne yapıyoruz? Esselamu aleyküm ve rahmetullah, esselamu aleyküm ve rahmetullah diyoruz. Sonra estağfirullahillezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. İyi de biz günah mı işledik istiğfar ediyoruz? Arkadaşlar Yani Rabbimize layık bir ibadet yapamadık. Biz onun istiğfarını yapıyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu yapmıştır. Sünnettir. Ve biz Rabbimize layık bir ibadet yapamadığımız için bu istiğfarı yapıyoruz. Yoksa elbette itaat yaptık ama ona layık değil. Bu şekilde görmeliyiz. Mücahede, nefsiyle ve şeytan ile cent itme, itmeye derler. Ezan-ı Muhammedi arkadaşlar, Ezan-ı Muhammedi okundukta İsrafil aleyhisselam suru üf, üf, üfüre diyor. Ve abdest, e, abdest, evet abdeste kalkarken kabrimden kalkıyorum diyor. Camiye giderken mahşer yerine gidiyorum diyor. Müezzin ikamet e, idüp cemaat saf saf olurken bu insan mahşer yerine yüz yirmi saf olup seksen safı bizim peygamberimizin ve kırk safı sair peygamberlerin ümmetleri olsa gerektir de, diyor. İmama uyulduktan sonra İmam Fatiha Şerife'yi okurken sağımda cennet, solumda cehennem, e, ensemde Azrail, e, işte karşımda Beytullah, e, önümde kabir, ayağımın altında sırat diye düşünmeli arkadaşlar. Acaba benim sualim asan olur mu? İttiğim ibadet ahirette başıma taç ve yanıma yoldaş ve kabrimde çıra olur mu? Aydınlık olur mu? Yoksa kabul olunmayıp eski bez gibi yüzüme urul, urulur mu? Yani vurulur mu? Deyu tefekkür etmek gerek arkadaşlar. Bakın bütün ibadetleri yaparken bu şuurda olursak zaten günah işleyemeyiz arkadaşlar. Allah'ım becertsin. Peki. Burada kalsın arkadaşlar. Namazın vacipleri inşallah bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam ederiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.